İlişkilerde haklı haksız olur mu?
Olmaz. Şöyle söyleyeyim aslında bak.
Tamam, teşekkürler.
<laughs> Şöyle söyleyeyim aslında. Hani haklı olsan, haksız olsan ne olacak? İçimiz soğuyacak ama çözüm olacak mı? Olmayacak. Sadece haklılık ve haksızlık üzerinde durursak çözüm olmayacak. Bu yüzden olmaz dedim.
Şimdi ben içimin soğumasını bir çözüme ulaşmış gibi düşünüyorum. O doğru bir yaklaşım mı acaba?
Gerçekçi bir yaklaşım gibi gelmiyor bana. Çünkü içimin soğuması benim bir daha aynı sorunu karşımdaki kişiyle yaşamayacağım anlamına mı geliyor'yu anlamadım ben.
Anladım. Şöyle peki şöyle anlatayım. Sen hep bunu yapıyorsun. Bununla ben hep karşılaşıyorum ve hep beni üzüyorsun dedim. Karşıdaki de dedi ki "Ben hiç böyle bir şey yapmıyorum. Böyle bir üzdüğümü de düşünmüyorum" dedi ve birbirimizden ne bileyim birisi o tarafa gitti, öbürü bu tarafa gitti. Ertesi günde hiçbir şey olmamış gibi konuştuk.
E
Yani sanki bu yaşanmamış gibi.
peki her iki tarafta problemi çözdüğünden emin de mi içi rahat?
Yok, problemi çözdüğümüzden emin değiliz. Böyle bir şey oldu, yaşandı, bitti, o kadar.
Tamam, aynı sözcükler çok kısa bir süre sonra tekrarlanacak.
Ben bunu çözdüğümü nasıl anlarım peki?
Gerçekten çatışabileceksen anlarsın tabii ki.
O zaman iyi bir ilişkide iyi bir çatışma kültürü de olması gerekiyor galiba.
Kesinlikle çatışabilmeliyiz biz.
Hmm.
Çatışabilmeliyiz diyorum. Çatışmanın altında, zemininde de çözmeye niyetimizin olması gerekiyor.
Hmm.
Yani hem çatışmayı becermemiz gerekiyor hem de çözmek için çatışmamız gerekiyor. Yani orada o niyetimizin de olması gerekiyor.
Ben şunu çok sıklıkla yaşıyorum. Böyle bir durumda bir çatışma olduğunda ya da bir tartışma olduğunda çiftlerden birisi ya da ikisi de olabilir. Öyle o çatışmayı ya da tartışmanın kazananı olmak istiyor. Diğer tarafa kaybettirmek istiyor yani bir şekilde.
Kazandığını zannettiğin zaman da aslında bir kayıp yaşadığını anladığında bu işin öyle olmadığı gerçeğiyle yüzleşirsin demek istiyorum.
O zaman şöyle bir şey oluyor. Biz aynı yolda yürüyen, sırtımızı birbirimize dayayarak el ele, kol kola giden çiftler değil de biz aynı yolda yürümeyen, karşılıklı birbirinin rakibi olan tiplere dönüyoruz.
Tabii ki eğer buna bir ilişki diyorsan ben bir şey diyemeyeceğim artık orada.
Dolayısıyla sen buna bir ilişki demiyorsun ve bir yandan da bu bir birliktelik de değil.
<laughs> Ne diyeyim?
Yani ilişkiyi boş verelim, birlikte yapılan, beraber yapılan bir şey de değil. Çünkü ben şunu anlıyorum hep. Tartışma ve çatışma olsa da bizi koruyabilmek önemli.
Kesinlikle. Çünkü tartışma varsa, yani bir çatışma varsa aslında bu iki kişinin farklılıklarını ortaya koyması demek. Çünkü iki kişi aynı olamaz. O farklılıkları ortaya koyup bizi güçlendirecek çözümler üretebilirler. O yüzden çatışma çok önemli.
Ben bu çatışma kültürünü nasıl inşa edebilirim ilişkimde?
Bir kere sen şunu yapıyorsun, sen bunu yapıyorsun demekten vazgeçerek başlangıçta. Çünkü o onu yapıyor, ben de böyleyim deyip kenara çekilmek işin biraz daha kolay tarafı. Gerçekten olumsuz hissedebilirim kendimi. Sözcüklerime dikkat etmem gerekiyor. Karşı tarafın da sözcüklerine dikkat etmesinde fayda var kesinlikle. O böyle kişiliği rencide edecek sözcüklerden özellikle uzak durmamız gerekiyor. Bir çatışma kültürü oluşturacaksak, bir tartışma ortamı yaratıp oradan da bizi güçlendirecek şekilde çıkmak istiyorsak eğer, kişiliği rencide edecek bütün sözcükleri, ne kadar sözcük varsa hatta hiçbirini kullanmamamız gerekiyor bir. İkincisi, çözmek için niyetimizin olması gerekiyor. Üçüncüsü, karşı tarafı zor durumda bırakacak sözcüklerden de uzak durmamız gerekiyor aslında. Yani onun zayıf noktalarından vuracak sözcüklerden de uzak durmamız gerekiyor. Çünkü amacımız çatışma var, anlaşamadığımız bir şey var, yolunda gitmeyen bir şeyler var ve bunu çözmek sadece o kadar. Dolayısıyla benim niyetim çözmeye odaklıysa, karşımdakinin niyeti de çözmeye odaklıysa o zaman bu ilişkiyi ve kişiliği zorlayacak sözcüklerden uzak duracağız ve anlamaya odaklanacağız. Hem kendimi anlatmadan önce karşımdakini anlamaya odaklanacağım. Yani onu dinleyeceğim. Ne demek istediğini anlayacağım. Doğru anlamışsam eğer, tam da onun dediği gibi anlamışsam eğer, o zaman kendimi ifade etmeye çalışacağım. Karşımdaki de beni anlamak üzere dinleyecek. Buradan şuraya geliyoruz mesela. Dinlemeyi de anlamak üzere yapacağız. Yani kendimi savunmak üzere değil, daha sonra saldırmak üzere değil, anlamak üzere yapacağız.
Bu dediğin o kadar güzel ki insan tabii ki ister böyle bir durumda çatışmayı, böyle bir durumda tartışmayı. Çok güzel yani ama durumlar o kadar gerginken ve birbirine öfkelenmişken kapılar çarpılıyor, o oluyor, bu oluyor.
Duygular bu kadar gerginken ve şeyken.
Birisi ağlıyor, öbürü bilmem gelme yanıma, dokunma bana vesaire diyor.
O hale geldik yani. Peki.
O hale geldiği zaman aslında şunu diyebilmek de güzel bir şey diye düşünüyorum ben.
Tamam.
Ya şu anda ben çok öfkeliyim. Bunu biraz rafa kaldıralım. Fakat unutmayalım, rafta kalmasın bu. Daha sonra bunu konuşalım.
Şimdi bence çok hoş bir yerdesin. Evet. Çünkü senin baktığın yerde son derece bana uygun.
Hı
Bir de ben kendiminkini söyleyeceğim. Çünkü öfkeliyken, kızgınken veya duygularım çok yoğunken, yani yukarıdayken, o kadar yukarıda ki o duygular.
hı hı.
Duygular bu kadar yukarıdayken ben dinleyemez hale gelirim.
Evet.
Yani kulaklarım duymaz. Sadece buradan bir şeylerin çıkmasına ihtiyacım vardır. Bazen o da çıkamaz zaten. Yani kulaklarım duymuyorken dinleyemem karşımdakini. Konuşamıyorken Çıkmıyor buradan hiçbir şey, ifade edemiyorum. Dolayısıyla aslında benim o çatışma kültürü olarak tanımladığım hiçbir şey yapamayacak bir duygu durumunda olurum. O yüzden senin söylediğin burada önemli. O duygu durumundan benim kulaklarımın açılabileceği, duyabileceğim hale gelmem lazım. Seni dinleyebilmem için. Ve evet, ben şu anda çok kötüyüm. Şu anda seni duyabilecek durumda değilim. Şu anda tartışabilecek durumda değilim. İyisi mi bir ara verelim. Bir duralım. Kendimizi tekrar birbirimizi dinleyecek hale getirdiğimizde ya da geldiğimizde karşı karşıya gelelim ve konuşalım. Tam da burada işte o tekrar birbirimizi dinleyebilecek hale geldiğimiz noktada böyle bir sakinliyoruz ya hafif.
Evet.
Hafiften de işler bir yolunda gidiyor gibi oluyor böyle. Yani gülüyoruz birbirimize, sohbet ediyoruz filan. Ya şimdi onu da niye tekrar gündeme getireyim de yeniden bir problem çıkmasın deyip geri plana attığımız noktada aslında içimizde ufak ufak bir şeyleri biriktirmeye başlıyoruz. O zaman da o çatışabilme, çatışma konusuna değinmeyi tercih etmeyebiliyoruz. Bu da riskli bir şey aslında. Asıl konuşmamız gereken zaman o zaman aslında.
Bu çatışma kültürünü yaratmak anladığım kadarıyla iki tarafında en içten gelen duygularıyla bu işin içinde olması.
Evet. Evet.
Yani şunu hiç kaybetmemek, en üstte biz var.
Evet.
Onun altında da bizim yarattığımız bir dünya var. Biz bundan çıkarsak kaybederiz birbirimizi deyip o bize de sahip çıkarak çatışabilmek aslında.
Hem bize hem ben durumlarına sahip çıkabilmek önemli. İşte burada senin o en başta sorduğun haklı haksız ya da yani ben kazanacağım, sen kaybedeceksin modu burada hiç işe yaramayacak bir mod.
Hı hı,
Haklı olma sevdasına, haklı olduğumu karşı tarafa ispat etme sevdasına düştüğüm zaman karşımdaki kişiyi anlamaktan uzak duruyorum özellikle.
doğru.
Evet, ben haklıyım, kazandım. E neyi kaybettim? İlişkiyi belki de.
Evet. Bu şey oluyor ya, şöyle sorular soruluyor. Mesela tartışma sırasında kim nasıl davranır? Ya işte o hep alttan alır. Ya da işte ben hep küserim.
Tehlikeli.
O da şöyle yapar. Bu da böyle çeşitli kalıplar.
Çok tehlikeli. <laughs> Evet.
Evet. Ben de şöyle düşünüyorum. Her duruma göre bazen sen alttan alırsın, bazen o alttan alır ve alttan almak kötü bir şey değildir. Ya da işte daha yumuşak davranmak, şefkatli, merhametli davranmak kötü bir şey değildir.
Değildir. Yalnız alttan almak derken oraya böyle bir parantez açmak istiyorum ben. Çünkü alttan almayı bir fedakarlık olarak tanımlıyorsam ben yani kendimden bir şey veriyorum, ödün veriyorum, onun için fedakarlık yapıyorum diyorsam o zaman iş tehlikeli bir noktaya geliyor.
Hı hı. Hı
Ama senin o alttan almayı ben dans ederken, iki kişi dans ederken, klasik danstan bahsediyorum aslında.
hı. Hı.
Biri ilerlerken diğerinin geri adım atması olarak tanımlamayı tercih ederim aslında.
Müthiş, müthiş.
Çünkü dansın içeriği odur zaten, değil mi? Yani biri bana doğru adım attığında ben geri adım atacağım.
Hı hı.
Ondan sonra ben ileri adım atacağım, o geri adım atacak. Bu dans aslında ilişkiyi tanımlıyor.
Hı hı.
Yani senin o alttan alma dediğin kısmı bu dansın içinde var olan geri adım olarak tanımlamayı daha çok sevdim ben şimdi. Çok hoşuma gitti bu.
Çok süper oldu. Çok güzel oldu. Evet, tam o yani biz bir dans ediyoruz. Bu dansta yenen, yenilen, birinci, ikinci, rakip, rekabet yok.
Yok. Bütüne baktığında şöyle diyorum, ne kadar güzel dans ediyorlar.
Biz hoş, evet, hoş bir dansın peşindeyiz.
Evet.
Bu sürecin peşindeyiz. Bu süreci de bazen ben geriye adım atacağım, bazen sen ileriye atacaksın. Uyum içinde sürdüreceğiz.
Evet.
Çok harika oldu. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Tamam, süper. Bence süper oldu ya.